Evet arkadaşlar, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizlere bugün yine Telegram botundan bahsedeceğim. Ben böyle Telegram botu diyorum ama tabii bu bir Termux gibi bir şey değil yani. Telegram üzerinden kullandığımız bir nevi kazanç arkadaşlar. Yani Telegram içinden bir kazanç elde edeceğiz. Daha öncesinde yine bu tarz videolar paylaşmıştım. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu Telegram botu bana kalırsa aralarında en güzel kazandıran botlardan birisi. Çünkü yine bu botta çoklu hesap açabileceğiz. Ama bu sefer tüm hesaplardan kendi Faucetpay adresimize kazanç elde edebileceğiz. Yani kendi Faucetpay adresimize bu kazandığımız coinleri gönderebileceğiz ki bu yanı oldukça güzel arkadaşlar. Tekrar diyorum, daha önceden de dediğim gibi arkadaşlar bu tarz çoklu hesap açtığımız botlarda ne kadar telefon numarasına ulaşabilirsiniz o kadar çok kazanabilirsiniz. Şimdi öncelikle lafı biraz uzatmadan hemen şöyle Telegram'a bir giriş yapıp Telegram üzerinden de size bir bahsedeyim arkadaşlar. Kullanacağımız Telegram botumuz arkadaşlar bu. Buradan Bitcoin Cash kazanacağız. Minimum çekim tutarımız 5000. Yalnız dediğim gibi çoklu hesap açtığımız zaman ne kadar çok hesaptan bu değerleri kazanırsak bizim için o kadar güzel olur. Çünkü örnek vermek gerekirse 10 tane telefon numarası buldunuz diyelim. Eşinizden, dostunuzdan, işte arkadaşlarınızdan vesaire. Hepsinden 5000 kazandığınızı düşünürseniz 10 taneden nereden baksanız 50.000 Bitcoin Cash ediyor. Aşağı yukarı 2 günde falan yine çekim limitine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kısaca hemen şöyle bir bahsedeyim. Aşağı yine bu Telegram botunun linkini paylaşacağım arkadaşlar. Ona tıklayıp bu sayfaya girdiğiniz zaman öncelikle yine her zaman olduğu gibi bir çekim adresi oluşturmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorduk? Şöyle hemen kısaca bir bahsedeyim. Arkadaşlar girdiğiniz zaman bu benim ekranda gördüğünüz sayfaya girdikten sonra alt taraftan hemen şöyle bir dakika bir menüye geri dönelim. Buradan balansa tıklıyorsunuz. Balanstan Withdraw'a tıklıyorsunuz. Buraya bir saniye. Withdraw diyelim bir daha. Arkadaşlar sanıyorum ki onu giriş aşamasında yapmanız gerekiyor. Bir daha şöyle hemen son bir kontrol edeyim. Şuradan Evet, sanıyorum ki arkadaşlar bunu giriş aşamasında, yani ilk kayıt olduğunuz zaman yapacaksınız. Yapmanız gerekenleri tekrardan söylüyorum. Giriş yaptıktan sonra balans. Bir de unutmadan arkadaşlar, sayfaya giriş yaptığınız zaman sizden iki tane sayfayı takip etmenizi isteyecek büyük ihtimalle. Ekranda zaten herhangi bir yere tıklarsanız bir uyarı çıkacak, şu iki sayfayı takip et diye. Belki tek de emin değilim. O iki sayfayı takip ettikten sonra yine bu sayfaya geri dönüyorsunuz. Ve bu benim yapacağım adımları yapıyorsunuz. Buradan balansa girip buradan da withdraw dediğiniz zaman size burada FaucetPay mail adresinizi isteyecek arkadaşlar. Şu an bende girili olduğu için bende görünmüyor. Ama siz de büyük ihtimal isteyecek. Büyük ihtimal bu sayfada olabilir. Tam emin değilim. Çünkü bayağıdır kullandığım bir site. Yani bot olmadan önce de kullanıyordum. O yüzden tam emin değilim ama büyük ihtimal bu sayfada olabilir. Sizden FaucetPay'e gir diyecek arkadaşlar büyük ihtimalle. Ardından da şu aşağıdaki FaucetPay ikonuna tıklamanız gerekebilir. Onun haricinde başka herhangi bir işlem yok arkadaşlar. Buradan yine balans kısmından elinizdeki tutarı görebilirsiniz. Ne kadar balansınız olduğunu Bitcoin Cash. 5000 olunca da dediğim gibi kullandığınız mail adresinize FaucetPay'e gönderiyor. Çoklu hesap açabilirsiniz. Tüm hesaplardan da kendi kullandığınız mail adresini yazarsanız cidden çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. O şekilde arkadaşlar, burada başka bahsedeceğim bir şey yok. Zaten botumuz her işlemi kendisi yapacak. Burası böyleydi. Ardından hemen botumuza geri dönelim. Botu kullanmak için yine bir VPN programı kullanmanız gerekecek. Kullandığım VPN programı da arkadaşlar şöyle resmini göstereyim. Aşağıda zaten linkini koyacağım. Kullandığım VPN adresi programı bu. Dediğim gibi aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. O yüzden ona çok detayına girmiyorum. Zaten kullanması oldukça basit. Programı kurduktan sonra çalıştırmanız yeterli. Yukarıda sağ üstte pilin simgesinin yanında VPN ikonunun yazması gerekiyor. Buna dikkat edin. Ardından botumuzu aşağıdan yine indirebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında botun linkini bulabilirsiniz. Zip olarak paylaşıyorum. Zip'in içindeki klasörü herhangi bir yere çıkartıp klasörün üstüne basılı tutup özellikler diyoruz. Ve buradaki yolu kopyalayıp yine Termux'a geliyoruz. Yeni bir sayfa başlatıyoruz. Buraya cd boşluk yolu yapıştır. Sonra bir slash enter. Yine Python komutunu kullanmak için gerekli kodlarımız var. Onları yine aşağıya paylaşacağım. Kurulum aşamalarını vesaire HandyBot isimli videomuzdan HandyBot daha öncesinde paylaştım. Kurulum adımları vesaire onları oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten işlemleri aynı. Yolumuzu yapıştıktan sonra bir slash ardından Python bot.py yazıp enter'a basıyoruz.
Ve botumuz başlıyor. Bizden yine şifre isteyecek arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Pardon, özür dilerim. Zaten ben şifre kayıtlıydı arkadaşlar. Sizden bir şifre isteyecek. Onu yine aynı şekilde Kiwi'den veya kullandığınız bir browser'dan aratarak URL'yi, şifreye ulaşabilirsiniz. Kopyaladığınız şifreyi yine Termux'a yapıştıracaksınız ve bot başlayacak. Arkadaşlar burada ufak bir sıkıntı var. Hemen şu adımla geri dönüp videoya devam edeceğiz. Hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle bir ekranda kalmıştık. Bildiğiniz gibi sorunu buldum. Unuttuğumuz bir adım vardı arkadaşlar. O da neydi? Hemen şöyle bir geri gelelim. Arkadaşlar burada indirdiğiniz botun içindeki klasörün içerisinde bir number trx txt diye bir klasör var. Buraya kullandığınız telefon numaranızı yazmanız gerekiyor. Aynı zamanda işte diğer aldığınız tüm telefonları fark etmez. Çünkü dediğim gibi çok hesabımız var. Buraya telefon numarası yazmanız gerekiyor. Bot bu sebeple çalışmamış. Hemen buraya ben tabi bu adımları blurlayacağım. Artı 90 şekilde geri kalanını yine kendi numaranızı yazacaksınız. Başında artı 90 olacak ve örnek veriyorum 555, 555, 55, 55 tarzında. Buraya tüm numaraları yazdıktan sonra alta basıyorsunuz ve alttan devam ediyorsunuz. Kaydet deyip kapatıyoruz ve ardından botumuzu tekrar başlatıyoruz. Evet, botumuz başlıyor. Dediğim gibi size burada şifre isteyecek. Yukarıdaki URL'yi aratarak şifreye ulaşacaksınız. Zaten şifreye gireceğiniz yerde altında yazacak. Arkadaşlar şimdi burada telefon numaranız yazacak büyük ihtimalle. Evet, numaranızı yazdıktan sonra Telegram'a size bir tek kullanımlık kod gelecek. O kodu buraya girmeniz gerekiyor. Bir saniye. Bu kodu da kimseyle paylaşmayın arkadaşlar.
Kodu girip Enter'a bastıktan sonra gördüğünüz gibi botumuz çalışmaya başladı. Herhangi bir sorunumuz yok arkadaşlar. Telefonun biraz zorlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde botumuz çalışıyor ve 211 Bitcoin Cash hesabımıza gönderdi. Yani arkadaşlar mantık şu. Bir telefon numarasını komple bitiriyor. Ardından girdiğiniz telefon numaranıza yineden göndermeye başlıyor. Burada da gördüğünüz gibi botumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Göndermeye de başladı. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Burada number txt yazıyor. Buna girip ne kadar elinizde telefon numarası varsa hepsini giriyorsunuz. Ve ardından mesela ben şu an girdim. Bana bir tane kod gönderdi Telegram'dan. Önce benimkini yapıyor. Ardından diğer telefon numarasına geçiyor. Ona bir kod geliyor. Onu yapıyor. Ardından diğerine geçiyor. Ona bir kod geliyor. Onu yapıyor. Böyle böyle vesaire vesaire vesaire. Ne kadar çok telefon numarası girerseniz sizin için bir o kadar iyi olur. Neden? Çünkü hepsini tek hesaba aktarabiliyorsunuz. Cidden bu yanı çok güzel. Ardından bilmiyorum bahsettim mi ama yine Google Play'den Telegram X'i indirirseniz tüm telefonları tek Telegram'dan kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü bildiğiniz gibi normal Telegram'a sadece 3 tane hesap ekleyebiliyorsunuz. 3 telefon numarası. Bu Telegram X'i Google Play'den indirebilirsiniz. Şu gördüğünüz Telegram X'i Google Play'den indirebilirsiniz ve içerisine sınırsız bir şekilde telefon numarası ekleyebilirsiniz ve hepsini de bunun üzerinden kontrol edebilirsiniz. Yani hepsi 5000'e ulaşınca siz tabi oradan manuel olarak sizin balans kısmından manuel olarak withdraw yani çekim yapmanız gerekiyor. Bunu da bahsetmeden geçmeyeyim. Onun haricinde başka da herhangi bir işlemimiz yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar visit siteyi bitirdi. Mesaj bota baktı. Mesaj botta herhangi bir işlem yok. Join chat'e girdi. Çok nadir de olsa bazen burada kalırsa ekranda gördüğünüz şekilde şuraya girmiş yapamamış. Bunu ya join deyip deneyin. Bakın mesela join dedim. Otomatikman geçti. Başka da kalmamış zaten. Kullanılabilir balansımız 4000 ve botumuz bitti. Eğer içinde başka bir telefon numarası olsaydı bu bitince kullandığımız bitince bir diğerine devam edecekti ama başka bir numara olmadığı için bu şekilde kaldı. Bitti yani botumuz.
Evet arkadaşlar, tabi bunun bitmesini tabi ben sabah yaptım, öğle saatlerinde yaptım, 2-3 gibi yaptım. İşte kalanlar da bunlar. Yani günlük çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Başka bahsedeceğim herhangi bir şey yok. Açıklama kısmından botun senin, VPN'nin vesaire linkini bulabilirsiniz. Hepsini ekleyeceğim. Aynı zamanda Telegram kanalımızdan da bu linklere ulaşabilirsiniz. Kafanıza herhangi bir şey takılırsa bu iki mecradan bizlere ulaşabilirsiniz. Videoların devamı gelecek. Takipte kalırsanız sevinirim. Bol kazançlar.